6 Ocak günü başkent Washington DC'de başkanlık seçiminin çalındığı iddialarıyla Amerika Kongre binasına baskın düzenleyen isyancıların aslında seçimlerde oy kullanmadıkları ortaya çıktı. Independent'ın CNN'in yaptığı analize dayandırdığı haberine göre 6 Ocak'ta Kongre'ye yapılan saldırının ardından tutuklanan bazı isyancıların isimleri saldırıyı gerçekleştiren kalabalığın Donald Trump'ın kazandığı yönündeki iddialarına rağmen eyalet oylama kayıtlarında yer almıyor. Trump destekçileri kongre binasına zorla girmeden evvel toplandıkları sırada Joe Biden'ın seçim zaferinin onaylanma süreci devam ediyordu. Kalabalık onayı geciktirdi. CNN'in bildirdiği üzere sonrasında dava açılan protestoculardan tam 8 kişi Biden'ın kazandığı 3 Kasım seçiminde iki adaydan herhangi birine oy vermemiş gibi görünüyor. Bunlardan biri yetkililerin saldırıdan önce Yemin Muhafızları adlı aşırılık yanlısı hareketle bağlantılı olduğunu ve Trump'ı desteklediğini söylediği eski bir deniz piyadesi olan Donovan Kroll'du. 50 yaşındaki Kroll, ikamet ettiği eyalet olan Ohio'da seçmen kaydını devam ettirmesine yönelik duyuruları asla yanıtlamadı ve bir zamanlar yaşadığı Iowa'daki oylama kayıtlarında da yoktu. Analiz, kongre binasına yapılan ve eski Amerika Başkanı Trump'ın ifadesiyle hırsızlığı durdurmayı amaçlayan saldırıyı takip eden günlerde meydana gelen 80'den fazla tutuklamayı kapsıyor. Son haberlere göre kongre binası isyanından bu yana o günkü eylemlerinden dolayı yüzlerce şüphelinin yanı sıra yaklaşık 160 isyancı federal yetkililer tarafından tutuklandı.